Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pancar çorbası yapacağım. İyi seyirler. Tenceremi ocağa alıyorum ve içine zeytinyağı ve iri iri doğradığım bir adet soğanı ekliyorum. Bunları güzelce kavuruyorum. Bir çorba kaşığı tereyağı ve bir adet küçük havucumu da doğrayıp ekliyorum. Tekrar kavurmaya devam ediyorum. iki adet iri iri doğradığım patatesi de ekliyorum ve tekrar kavurmaya devam ediyorum. iki adet pancarı da ekliyorum. Tekrar kavurmaya devam ediyorum. Devamlı kavuruyoruz. Sebzeleri çok güzel kavurduğumuzda çorbamız daha lezzetli oluyor. Bir çay kaşığı tuz, değirmenden karabiber ve bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir bardak kemik suyu ve yarım çay kaşığı da yeni bahar ekliyorum. Üzerini çok az geçecek kadar da su ekliyorum. Çok fazla eklemeyelim, gerekirse tekrar sıcak su ekleyebiliriz. Yeni bahar mutlaka ekleyin, çorbanın tadını acayip değiştiriyor. Çok güzel oluyor. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve kaynamaya başladığında en kısık ocağa alıyorum ve bir saat kadar kaynatıyorum. Pancar çorbasını uzun süre kaynattığımızda tadı daha güzel oluyor. Toprak kokusu da olmuyor. Çorbamız pişti, şimdi blender gezdiriyorum. Tekrar su eklemedim. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Çorbayı kaseye alıyorum ve üzerine bir çorba kaşığı kadar krema gezdiriyorum. Tereyağında pişirdiğim krutonlarla servis ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.